Herkese selamlar sevgili dostlar. Nasılsınız? Bugün Trabzon'da çok güzel bir hava var. Aracımı yıkadım. Güzel de sildik sayılır. Lastik parlatıcım bitmiş. O yüzden süremedim. Bugün gene pratik bilgilerden sizlere bilgiler vereceğim. Şimdi bizim hoparlörlerde 4 kapının 4 hoparlörü ayrı ayrıdır. Önler hemen ızgaralardan çıkıp değiştirebilirsiniz. Arkalar da öyle. Yalnız arkaların ızgaraları komple çıkıyor. Arkalarda var zaten iki tane de panel var. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Aracımıza bakarsak o da size bakar sevgili dostlar. Kapı kollarını çok sert açmayalım. Kapıdan tutarak çekelim. Çünkü kapı kollarımız pek bulunmuyor. Çerçeveler de öyle. Onun için kalorifer peteğimizi değiştirmiştik geçen ay. Torpidoyu sökerek mecburen klimalar da öyle. Şimdi motor bölümüne de bakalım efendim. Şimdi sevgili dostlar, özelden de yazıyorsunuz bana, gruplardan da yazıyorsunuz. Şimdi 1.5 Citroen Saxo dizellerde biliyorsunuz kızdırma bujilerimiz vardır. 1, 2, 3, 4 tane. Burada da rölesi vardır. Bakın yedek su kabının hemen üstüne eklidir o. Şimdi sabahları geç çalışmama sorunu olanlar öncelikle kızdırma bujilerine bakacaksınız. Ondan sonra rölesine bakacaksınız. Çünkü malumunuz kış geldi. Havalar soğuk. Bunlar önce kızdırma bujileri blok aralarını ısıttığı için ondan sonra marşa bastığınız zaman rahat çalışır. Bunların bir tanesi çalışmamış bile olsa dördü birden değişmesi gerekiyor ve arabanız sabahları çalışmaz. Gün içerisinde belki sıcakken alabilir. Onun belirtileri onlardır. Hemen ardından onlar sağlamsa ondan sonra akümüze bakıyoruz. Hem yılına hem de basım gücüne. Yani akünüz 2 yıllık da olsa basım gücünü kaybetmiştir. Çevirme olayını, yani pistonlar arasındaki volant dişlisini çevirirken önce marş dinamosu ilk hareketi veriyor volant dişlisine. Bu ara motor çalışmış oluyor. Aküden alıyor ilk hareketi. O yüzden akünüz çok sağlam olması lazım. Efendim benim aküm şöyleydi böyleydi, basım gücün zayıfsa almaz araç. İkinci ve üçüncüleri soralım.
Hava alıyordur aracınız. Sabahları çalışmamazlık hepsi yerindeyse, akün sağlam, kızdırma bujilerin yerinde, efendim kızdırma rolen sağlam. Hava alıyordur. Bunların burada rekorlar var. Bakın şu boruları kendilerine buralardan sızdırma yapabilir. Farkına varmazsınız. Vakvakın dibinden sızdırma yapabilir. Şuraya. Bakın bu yumuşak. Sabahleyin bastığınız zaman şuradan mazotu görürsünüz. Şeffaf borudan. Bunlar kontrol edilmesi lazım. Bunları da kontrol eden pompacılar efendim. Pompacılar, motorcular anlamaz bu işlerden. O yüzden şunun altında bu hava filtresidir. Orik vardır bunun altında. Yani mazot filtresinin kendi kütüğünün oriği vardır. Bunlar da kronik. Ne oluyor? Zamanla oradan plastik aksam olduğu için çatlama yapıyor. Çürüyor 20-22 senede, 25 senede oradan mazot kaçırıyor geriye. Şöyle milim de kaçırsa sabaha kadar şuraya kadar mazotu kaçırıyor. Bak ben çelk valf koymama rağmen çok ilk aldığım zamanlar yani 8 yıl önce gittikçe o delik büyüdü. Çelk valf bile korutmadı. Biz onun arkasını ne yaptık? İran 404'ü çelik yapıştırıcıyla ben diğer videolarımda da anlatıyorum. Resimli de gösteriyorum. Buralarda anlattık. Onun arkasındaki aynı şu şekilde şöyle bir delik vardır. Şurada onları böyle iyice dolduruyorsunuz İran. Yalnız soğuk olacak. Sıcak olursa akar. Aşağı doğru. Orayı temizledikten sonra İran 404'ünden orayı iyice dolduruyorsunuz. Kemik gibi oluyor. Ben şimdi onu daha öncelerden de gösterdim size. Bir daha filtreye açmama gerek yok. Onun için diyorum orayı doldurun. Ondan sonra arabanızın sabah almama gibi bir şansı yok. Ha, almama bir durumu olursa eğer senteden olur efendim. Senteden olur, avanstan olur. Bunların avansları efendim bakın şu triger kayışının kapağı. Bunun arkasında şu motorun pompanın ayrıyetten bir kasnak dişlisi vardır, tamam mı? Onun içinden ayarı yapılıyor. Bunun üstündekileri sakın kurcalamayın efendim. Bu ayar tutturamazsınız bunda. Yani çok ince ince ayarlar. Şu gaz telinin gergin olmasına dikkat edin. Bakın şu gergin olmasına dikkat edin. Buralardan ayarları veriliyor buna ama tutmuyor. Devir saati bir yukarı çıkar, bir aşağı iner. Devamlı araba buralardan ayar yaptığınız zaman hızlı çalışır motoru. Düzensiz çalışır yani. Onda durmaz devamlı. O yüzden böyle. Bana da bir kapak lazım herhalde. <laughs> Bakın radyatör kapağının altında şey var. Lastiği var. Bak buradan ondan kaçırıyor. Görüyor musunuz canlar? Bunlara çok dikkat edin. Bak lastiği yok. Gördün mü? Lastiği kalmış burada. Bakın şurada. Yani bir tane kapak almam lazım. Buna rağmen buradan kaçırıyor. Bak şuradan basınç yaptığı zaman ne yapıyor? Buradan veriyor. Belli oluyor zaten. Antifriz koymuştum ona. Yani bir tane kapak alacağız. Çok fakiriz yani. <laughs> 150 lira orijinali.
Şöyle internette de var. Şöyle iyice şey yapalım. Suyumuz tam çünkü. Bakıyorum ben, kontrol ediyorum. Buradan kaçırma yapar. Suyunuz noksanlanır. Bu kalenin radyatörü biliyorsunuz. Burada müşürlüdür bu. Ama bizde müşür olmadığından dolayı burayı da İran 404 ile alanlar bunu yapıştırmak zorundalar. Yoksa bu dipten basınçtan dolayı su kaçırıyor. Bunun farkına varmazsınız. Arabanız hararet yapar. Conta yakmış olursunuz. Evet. Şimdilik bu kadar anlatalım. Diğer videolarda görüşürüz. Herhangi bir sıkıntı olduğunuz zaman ayrıntılı istiyorum efendim. Ayrıntılı. Nokta atış biliyorsunuz telefon üzerinden yapamam. Ama önerilerde bulunurum. Sırayla yaparsanız dediğim arızaları bulmak için kesin sonuca erersiniz efendim. Hayırlı günler. Hoşça kalın dostlar.